UEFA Konferans Ligi'ne 2'de 2 yaparak, Legia'yı deplasmanda Dinamo Kiev'i iç sahada yendi, başlayan Samsunspor bu akşam sahasında Malta'nın Hamrun Spartans takımını 3-0 yendi. Temsilcimiz, 18. dakikada Carlo Holse'nin golüyle öne geçti. Dakikalar 58 iyi gösterdiğinde sahneye Emre Kılınç çıktı ve skoru 2-0'e getirdi. Karşılaşmanın son sözünü ise 77. dakikada Muandilmadji söyledi. Bu sonuçla birlikte 3'te 3 yapan Samsunspor 9 puana yükseldi. Hamrun Spartans ise henüz puanla tanışamadı. Thomas Reis'in öğrencileri, Konferans Ligi'nde gelecek maçta Breidablik deplasmana gidecek. Malta ekibi ise Lincoln Red'i konuk edecek. Maçtan dakikalar 13. dakikada ceza sahası içinde topla buluşan Kofi'nin sert vuruşunda Meşin yuvarlağı kaleci Okan Kocuk kornere çeldi. 16. dakikada Zeki Yavru'nun sağ çaprazdan ceza sahasına ortasına iyi yükselen Muandilmadji'nin kafa vuruşunda kaleci Bonello gole izin vermedi. 18. dakikada Samsunspor 1-0 öne geçti. Emre Kılınç'ın defansın arkasına derinleme pasında ceza sahası içinde topla buluşan Holz, Meşin yuvarlağı filelerle buluşturdu. Hakem Bulat Sarıyev, önce golü ofsayt gerekçesi ile iptal ederken, VAR incelemesi sonrasında orta noktayı gösterdi. 1-0 30. dakikada Emre Kılınç, kaleci Bonello'nun hatası ile bir anda ceza sahası içinde topu önünde buldu. Bu futbolcunun yerden plase vuruşunda defans Meşin yuvarlağı kale çizgisinden uzaklaştırdı. Dönen topu Holz, ağlarla gönderdi, hakem Bulat Sarıyev, faul gerekçesiyle golü iptal etti. 45+3. dakikada Holse'nin pasında topla buluşan Muandilmadji'nin yerden sert şutunda Meşin yuvarlak direk dibinden yandan out'a gitti. Karşılaşmasının ilk yarısını Samsunspor 1-0 önde tamamladı. 58. dakikada Samsunspor farkı 2'ye çıkardı. Zeki Yavru'nun korner atışında topla buluşan Emre Kılınç, gelişine yerden sert vurdu, Meşin yuvarlak kaleci Bonello'nun elleri arasından ağlara gitti. 2-0 65. dakikada Zeki Yavru'nun kullandığı köşe atışında ceza sahası içinde iyi yükselen Van Drongelen'in kafa vuruşunda top direk dibinden yandan out'a çıktı. 77. dakikada kırmızı beyazlı takım 3-0 öne geçti. Sol çaprazda ceza sahası içindeki Holse'nin pasında arka direkte Muandilmadji, boş kaleye topu yuvarladı.
3-0 karşılaşmayı Samsunspor 3-0 kazandı. Stat, Samsun Yeni 19 Mayıs Hakemler, Bulat Sarıyev, Sergey Vasyutin, Denis Lebeşov, Kazakistan, Samsunspor, Okan Kocuk, Zeki Yavru, Van Drongelen, Satka, Tomasson, DK. 81 Borevkovic, Meykaumbu, DK. 70 Yunus Emre Çift, Celil Yüksel, DK. 87 Soner Gönül, Hols, DK. 81 Soner Aydoğdu, Musaba, DK. 70 Polat Yaldır, Emre Kılınç, Muandilmadji Hamrun Spartans, Bonello, Kompiri, DK. 71 Harry, Bielicic, Polito, DK. 85 Meijer, Kemanzuli, Emerson, Korik, Emebong, DK. 85 Kedjenovic, Garcia, DK. 46 Eder, Kofi, Smailagić, DK. 46 Tian, Goller, DK. 18 Hols, DK. 58 Emre Kılınç, DK. 77 Muandilmadji, Samsunspor, Sarı Kart, DK. 22 Emebon, Hamrun Spartans.